Onu 16.500'ü onayladılar. O Ramazan'ınkini de vermediler.
Merhaba arkadaşlar.
Ödemesini
Az önce bir yayın açmayı denedim fakat internet bağlantısında bir sorun olduğu için bildirim gelmiş olabilir herkese.
ayın 24'ü.
Fakat bağlantı koptu. Onun için tekrar bir kez daha giriş yapmak zorunda kaldım.
24'ü aynı zamanda
Herkese merhaba diyorum. Arkadaşlar yine hızlı bir şekilde bazı belli başlı paritelere bakalım istiyorum.
Yani önümüzdeki haftaya.
En azından daha hafta içinde Perşembe, Cuma iki gün şu anda daha piyasalar açık, bildiğiniz gibi kripto piyasası hafta sonu da açık. Kriptolara da tabii ki bakacağız. En azından yayınımıza birkaç kişi gelsin. O şekilde hemen başlayalım istiyorum. Kısa bir süre bekleyelim yine 1-2 dakika kadar.
Diğeri 24'üne abi.
Herkese bol kazançlar diliyorum. İnşallah Telegram kanalımızdaki bilgiler çerçevesinde de güzel kazançlar olmuştur bu hafta. Elimden geldiğince sizlere kendi yapmış olduğum biliyorsunuz analizleri şahsi görüşlerim çerçevesinde aktarmaya çalışıyorum. Bir faydası da oluyorsa çok mutlu olurum. Tabii ki en önemli şey eğitim videolarımızı seyretmeniz arkadaşlar. Yani bu yapmış olduğumuz teknik analizde evet yatırım tavsiyesi vermeden kendi fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum ama gerçekten teknik analiz eğitim videolarımız çok çok önemli. Sizlere orada bir sürü taktik gösteriyorum. Bir sürü strateji çeşidi gösteriyorum. Lütfen videoları kaçırmayın. Hatta eğer kanalımıza yeni abone olanlar varsa en baştan itibaren yayınları seyrederek en son en güncel olanlara doğru gelirlerse tabii ki çok daha iyi olur. Çünkü mümkün olduğunca daha hafif stratejilerle daha ileri tekniklere doğru yavaş yavaş ilerletmeye çalıştım bir program dahilinde. Tabii ki çok daha iyi olur herkes için bu durum. Evet, bir süre daha bekleyelim. Ondan sonra da kısa bir süre daha bekledikten sonra analizlerimizi yapalım istiyorum. Yine önemli pariteler var ve bu sefer tarama yapmış olduğum paritelerde, önemli paritelerde yapmış olduğum taramalar sırasında çok güzel bir şey yakaladım. Çok güzel bir parite fark ettim. Belki ilginizi çekebilir. Onu da bu sefer sizlere göstereceğim. Daha önceki yayınlarımızda bakmadığımız bir pariteydi. O da ilginizi çekebilir diye düşünüyorum. Kısa bir süre daha bekleyelim. Ondan sonra da hemen analizlerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, zaten burada YouTube listesi şeklinde ayırmış olduğum bir liste var. Onu da şu şekilde hemen yavaştan açayım ben.
Evet arkadaşlar, ilk olarak son günlerde gerçekten birçok kişiyi çok yakından ilgilendiren ve aslına bakarsanız da son günlerde herkesi de panik eden, hatta bütün sosyal mecralarda da sürekli olarak trend başlık şekline gelmiş olan konudan başlayalım. Bizim borsamızın endeksi bir yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi burada biliyorsunuz şöyle 4 saatliği alayım ben grafiği en azından. Sonuçta birkaç gün öncesi ve birkaç gün sonrasını da yorumlayabiliriz. Bir önceki yayınımızda arkadaşlar hatırlıyorum bunları konuşmuştuk. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki endeks, şuradaki likidasyonu gelip aldıktan sonra buradan bir tepki alabilir şeklinde konuşmuştuk. Bunu hatırlıyorum. Buradaki tepkiyi gördüğünüz gibi bir miktar tepki aldı şuradaki likidasyon temizliğinden sonra. Ama ekranı biraz daha daraltırsam şöyle göreceksiniz. Bakın hala alt kısımlarda, şuralarda hala likidasyon birikimleri mevcut. Çünkü buradan şu civardan, yani 27, 26, 27 Mart gibi bu kısımdan yukarıya doğru çok sert bir şekilde yükselmişti. Daha sonrasında da artık bu tepe seviyeden itibaren de endeks aşağı doğru inmeye başlamıştı. Buradaki likidasyonu aldıktan sonra bir miktar tepki aldı. Fakat gördüğünüz gibi momentumu düşük arkadaşlar şu anda. Fakat eğer buradaki likidasyonu aldıktan sonra şurada yapmış olduğu ara tepe seviyenin üstünde bir kapanış yapabilirse, en azından bir 4 saatlik kapanış yapabilirse, o zaman belki de daha iyi, daha güzel şeyler konuşulabilir. Fakat bunlar, şu turuncu çizgiler pivot standartları arkadaşlar. Bu pivot standartlarıyla alakalı da bir videom olduğunu hatırlıyorum zaten çok önceden de. Yine bir bununla alakalı bir video yapacağım ama hala pivot standardının, bu aylık pivot standardı arkadaşlar. Aylık pivot standardının oldukça altında. Fakat bakın pivot standardı çizgisiyle bu kadar arasının açılıyor olması aslında bir düzeltmeyle birlikte tekrar fiyatın yaklaşması anlamına da gelebilir. Bakın şurada da bir tane pivot standardı görüyorsunuz. Bakın buradan fiyat uzaklaştıktan sonra gördüğünüz gibi bir V formasyonuyla tekrar bu pivota doğru gelmiş durumda ama tekrar aşağı doğru indi. Şuradaki mavi çizgide, görmüş olduğunuz mavi çizgide 200 parametreli EMA çizgisi arkadaşlar. Hareketli ortalama çizgisi. Onun da altındayız bu arada. Tabii ki 4 saatlik. 4 saatlik zaman dilimi için bahsediyorum. 4 saatlik zaman diliminde unutmayalım. Tabii ki 4 saatlik zaman dilimi bildiğiniz gibi birkaç, yani 1-2 gün, 3 gün gibi öncesini ve sonrasını yorumlamamıza çok daha olanak sağlar. Onun için 4 saatliği açtım.
Yani şimdi burada görmüş olduğunuz gibi biraz momentumu düşük bir şekilde buradaki likidasyon temizliğinden sonra fiyat yavaş bir şekilde yukarı doğru yürümeye, fiyat diyorum, endeks pardon, fiyat nereden çıktı? Endeks buradan yavaş yavaş yukarı doğru yürümeye başladı ama şuradaki tepe seviye kritik bir durumda. Şuradaki tepe seviyenin üstünde bir kapanış olursa burada bir mitigation blok yapısından bahsedebiliriz. Bu mitigation blok yapısı tamamlanırsa, ki şu anda tamamlanmadı. Buranın üstünde pivot, şuradaki pivotun üstünde kapatması lazım. O zaman belki de şuradaki direnç noktasına doğru endeksin yürüyebileceğini düşünebiliriz. Ama şu an için hani genel anlamda bakarsak, çok geniş bakacak olursak tabii ki hala çok fazla iç açıcı bir durum görünmüyor açıkçası.
Bugün Kastamonu vatandaş.
Şimdi bir de dolar endeksine bakalım.
Oradan 450 lira. Vatandaş da
Dolar endeksinde de arkadaşlar
toplantı
burada bu yapıyı sizlere daha önceden gösterdiğimi biliyorum. Zaten bunu çizmiştim.
biliyor.
Teşekkür ediyorum Numan Bey, hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir breaker block yapısı vardı. Bu analizimizi bozmadım arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar gösteriyorum. Buradaki breaker block yapısından sonra şuradaki breaker block'un pivot noktasının üzerinde bir kapanış olmasıyla burada dolar endeksinin güçlenebileceğinden bahsetmiştik. Bunu çok iyi hatırlıyorum ve gördüğünüz gibi buradaki kapanıştan sonra direkt olarak dolar endeksi yukarıya doğru bir rally yapmaya başladı. Çok sert bir şekilde yukarı doğru çıkıyor. Hatta bakın şuradaki aylık pivotun da üstüne çıktığı gibi aynı zamanda 200 EMA'nın da oldukça üstüne doğru çıktı. Tabii ki trend bu kadar sert bir şekilde yükseldiği zaman bir bunun düzeltmesi haliyle beklenebilir. Ama burada dolar endeksi gerçekten gayet güzel yürüyor şu anda. Evet, bu arada
Bak konu şöyle şimdi Petek bu bir ay demesi zaman
bir de Nasdaq endeksine bakalım arkadaşlar.
bir şey aldım. Bu tam öyle bir şey.
Şimdi buradaki Nasdaq endeksinde de bakın gördüğünüz gibi çok, yani bu Nasdaq endeksi çok gerçekten saçma sapan hareketler yaptı. Oldukça saçma hareketler yaptı. Sürekli olarak buralarda hacimsel gap boşlukları atıyor. Bakın bunlar hep hacimsel gap boşlukları arkadaşlar. Bu hacimsel gap boşluklarını da sürekli olarak dolduruyor. Ve bu arada tabii telefonuma da sürekli bir mesaj geliyor. Belki duyuyorsunuzdur sesini. Burada şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi pivot standardının ve 200 EMA'nın ve pivot standardının üzerinde bir kapanış yaptı ve Nasdaq buradan itibaren yukarı doğru yürüyecekmiş şekilde bir izlenim veriyor. Fakat tabii yani o kadar gerçekten bakın şöyle ekranı daraltayım da Bakın gördüğünüz gibi şuradan itibaren 200 EMA'nın altına çok sert bir şekilde düştükten sonra tekrar zıpladı. Aslında Amerika'da bu borsa durumunun gerçekten istikrarsızlığı şu tarihten itibaren, yani şurada Temmuz ayından itibaren ciddi bir istikrarsızlık içinde böyle hoplaya zıplaya bir şekilde gidiyor. Şuralarda yani endeksin buralarda konsolide olduğunu düşünmek lazım. Herhangi net bir şey söylemek gerçekten çok belirleyici bir şey söylemek pek mümkün değil. Hemen ons altın grafiğine de bakalım arkadaşlar. Bakın ons altın grafiğinde burada bir order block çizmiştim. Bakın gördüğünüz gibi yine pivotun üstüne doğru bir düzeltme hareketi oluyor. Fakat şurada long emirlerin, şu bölgede güçlü long emirlerin olması ons altında olasıdır. Buraya kadar aslında fiyatın çekilebilme ihtimalini oldukça yüksek görüyorum. Bu aralıkta, bu order block aralığı da 2582-2559 dolar aralığında bir bölge arkadaşlar. Fiyat buralara doğru çekilirse eğer, fiyat buralara doğru çekilirse buradan tekrar tepki alarak yukarıya doğru zıplama ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Şimdi bir de hemen ons gümüşe de bir bakalım. Bakın arkadaşlar, ons gümüş sanki ons altının yapacağı hareketi biraz daha önce yapmış gibi görünüyor. Şurada bir günlük Fair Value Gap, yani FVG imbalance bölgesi var. Burada çok büyük bir FVG yapısı var günlük olarak. Tabii biz yine 4 saatlikten bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 200 EMA'nın ve aynı anda da aylık pivot çizgisinin de altına doğru sarktı ve burada tutunmaya çalışıyor. Fakat ben açıkçası şu anda elimde bir miktar gümüş pozisyonum açık olduğu gibi bir miktar daha aşağı doğru, özellikle günlük FVG'ye doğru çekilmesi durumunda, tabii ki bu benim kendi kararım. Herkes kendi kararıyla mutlaka şekil verecektir yatırımına. Biliyorsunuz yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Ben sizlere kendi yapmış olduğum, kendi tahminlerimi iletiyorum ama ben tekrar buradaki FVG'ye doğru çekilmesi durumunda buradaki FVG'den de tekrar bir alım yapmayı açıkçası düşünüyorum. Hatta şuradaki pivotun da güçlü bir destek olacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Bir de Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin'de şöyle ekranı birazcık sağa doğru çekeyim. Bitcoin'de gördüğünüz gibi aslına bakarsanız bu aralarda bayağı bir kişinin parasını da yedi. Çünkü sürekli olarak çok yükselecekmiş gibi sert hareketler yukarıya doğru yapıyor. Daha sonrasında da hemen aşağı doğru iniyor ve bu arada giriş yapan kişilerin de gerçekten cebinden parasını çekiyorlar. Kriptoda çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü gerçekten Son zamanlarda böyle çok istikrarsız hareketler yapıyor. Ve sürekli olarak da özellikle sosyal mecrada olmak üzere böyle hemen daha yükselişlerde, yani mesela şu yükseliş var ya arkadaşlar, bakın şuradaki yükseliş. Şu yükseliş esnasında yani en az belki 100 tane ayrı ayrı yayında ayrı ayrı kişilerden 80 bin dolar, 100 bin dolar, 120 bin dolar gibi fiyatların havalarda uçmaya başladığını gördüm. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben kesinlikle hiçbirinize hayal satmıyorum. Çünkü gerçekten hepimiz bir birikim yapıyoruz. Sonuçta yapmış olduğumuz birikimleri de buralarda değerlendirerek ailemize katkı sağlamaya çalışıyoruz. Onun için yani ben bunun bilincinde olarak sizlere, tabii yanlış işleme girdiğim de oluyor mutlaka. Ama ben bunun bilincinde olarak sizlere hayal satmadan arkadaşlar bilgimi aktarmaya çalışıyorum. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi tam şu noktada, biraz ekranı açayım size şöyle göstereyim. Bakın buradaki düzeltme hareketinden sonra burada çok net bir şekilde bir breaker block yapısı oldu. Şuranın likidasyonunu temizledikten sonra fiyat yukarı doğru yürümeye başladı ve tekrar buradaki breaker block yapısına doğru tekrar geldi ve buradan destek buluyor şeklinde görünüyor. Ben burada şu bölgede bir kısım çok az da olsa bir kısım alım yaptım açıkçası. Ben burada elimdeki pozisyonuma biraz ekledim. Çünkü buradaki breaker block yapısını güzel gördüm. Yani çok net bir breaker block yapısı oldu. Ve tamam, burada 200 EMA'nın altına gelmiş olsa da pivotu kendisine destek ediniyor. Ama şuradaki yapıyı görürseniz zaten 4 saatlik grafik üzerinden de majör trendin şu anda hala yukarıya doğru olduğunu görebiliyoruz. Ben onun için bu kısımdan bir miktar alım yapmayı tercih ettim. Evet, Bitcoin'de böylece yorumladık. Arkadaşlar bu arada sizlerin bakmamı istediğiniz bir parite var mı? Onu yazarsanız en azından bu genel olarak herkesi ilgilendiren paritelerden varsa eğer aklınıza gelen lütfen yazın, ona da bakmaya çalışalım. Bu arada size yayının başında bahsetmiş olduğum ve son taramalarımda gözüme ilişen çok güzel bir hareket gördüm. Onu da Palladium'da gördüm arkadaşlar. Bakın şimdi Palladium'daki görüntüyü size göstermek istiyorum. Bunu yalnız şöyle günlüğe alalım da günlüğe aldığımız zaman buradan daha net göreceğiz. Arkadaşlar bakın şimdi LTC. Tamam, bakalım. Tabii bakalım. Şimdi burada çok net bir breaker block yapısı daha. Burada çok net bir breaker block yapısı daha oluştuktan sonra gördüğünüz gibi burada palladium şuradaki pivot noktasının da üzerine çıktı. Üzerine çıktı ve şu bölgede 4 saatlikte bir FVG yapısı oluşturdu. Ben bu FVG yapısına doğru gelmesi halinde bir limit emir bıraktım. Burada bir palladium'da bir kısım, elimde şu anda palladium yok açıkçası. Ama buradan palladium'dan bir kısım almayı düşünüyorum. Çünkü buradaki yapı çok güzel bir yapı oluştu. Aynı zamanda da zaten şuradaki gördüğünüz gibi FVG çok büyük FVG'lerle gerçekten net bir rally yapmıştı. Hemen tabii bir kar realizasyonu geldi. Bu çok doğal bir şeydir. Arkadaşlar, böyle düşüşlerde lütfen hemen endişe ederek sürekli olarak paniğe girip direkt olarak satış yapmayın. Lütfen yayınlardaki, eğitim yayınlarımızdaki bütün videolarımızı seyredin. Onları seyrettiğiniz zaman tecrübeniz artacağı için inanın ki düzeltme hareketiyle piyasanın terse döndüğünü çok daha net anlayacaksınız arkadaşlar. Burada bir piyasa dönüşü, geri dönüşü yok. Burada bir düzeltme hareketi var. Buradaki bakın buradaki order bloktan itibaren bakın buraya fiyat geliyor. Buradan order bloktan net bir tepki alıyor ve yukarı doğru çıkıyor. Daha sonrasında bir düzeltme yapıyor. Biliyorsunuz hiçbir şey sonsuza kadar sürekli yükselmez, sonsuza kadar da düşmez. Tabii ki burada bir kar realizasyonundan bahsedilebilir ve tekrar bir breaker block ve şurada şu bölgede gördüğünüz gibi bir order block yapısı daha oluştuktan sonra bakın order bloğu da iğneledi. Buraya da iğnesini attı ve tekrar yukarıya doğru hamlesini yapmaya başladı. Ben buraya da şu aralığa da bir limit emir bıraktım açıkçası. Eğer gelirse buraya fiyat uğrarsa limit emrim devreye girer ve beni buradan alır. Ben bu pozisyonumu tabii daha sonrasında bakacağım, eğer emir alırsa daha sonra bakacağım ama buradaki görmüş olduğunuz Fibo 2 ile 2,5 aralığına kadar tutmayı düşünüyorum. Orada belki bir kısmi çıkış yaparım ya da belki de tamamını kapatırım. Onu daha sonra yorumlayacağım. Bir de LTC demiştiniz.
Я сейчас пойду хотя бы квартиру там видел.
<clears throat>
Сделай не 15, 12 сделай. Алло.
Hemen onu bulalım şuradaki listeden.
А я потому что а хозяин нашей квартиры говорит, освободить надо. Я ему 80 тысяч долларов дашь, выйду.
Evet, şöyle önce bir tabii günlük bir genel olarak bir bakalım.
Hiç benim çok aylardır hiç belki de bakmadığım bir pariteydi. Evet, gördüğünüz gibi pivot standartları da sürekli olarak aşağı kayıyor. 200 EMA'nın da altına doğru sarkmış. Fakat burada şurada güzel bir yapı oluşmuş. Bakın buradaki likidasyonu şurada temizlemiş, hem de çok derin temizlemiş. Burada derin temizlikten sonra fiyat yavaş yavaş yukarı doğru gitmeye başlamış. Şimdi burada tekrar yukarı yönlü dönebilmesi için ne gerekiyor? Buradaki arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz breaker blok yapısının, bakın tam şurası pivot noktası. Onu çizelim. Yani haliyle bu grafik önümüzdeki 1-2 hafta aşağı doğru iniş devam etse de şu bölgedeki yapı yükselen dip seviyelerden dolayı ve yükselen şu ara tepe seviyelerden dolayı buranın üstüne doğru kendisini atma ihtimali yükseliyor. Çünkü şuradaki düşüşü bozmuş bu bölgede. Ha olur da eğer buradan 200 EMA'dan destek dirence takılır da buradan tekrar ret yerse o zaman aşağı doğru gider. Buna bir şey diyemem. Ama bakın buradaki pivotlar da yavaş yavaş birbirlerinin üstüne doğru çıkmaya başlamış. Şuranın üstüne çıktığı zaman gerçekten bunun piyasası yukarı doğru döndü diyebiliriz. Fakat şu an için hala aşağı doğru bir seyir devam ediyor ama şu bölge umut verici bir bölge.
Нет, это тоже важно.
Arkadaşlar bu arada benim chat listem nedense siliniyor. Onu neden silindiğini bilemiyorum. Sürekli baktım ama chat listesindeki mesajlar kalmıyor. Mesajlarınızı geçici olarak görüyorum. Sonra yok oluyor mesajlar. Numan Bey rica ederim.
Детально не раскатывал, понял? Вот если так.
Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Daha sonraki yayınlarımızda tekrar bir araya geliriz. Mümkün olduğunca analiz yapmaya çalışıyorum sizlere fikir verebilmek açısından. Katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Yayın zaten kanalın üstünde duracak. İsteyenler tabii ki tekrar da seyredebilir. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.